Merhaba çocuklar. Nasılsınız? <laughs> Biz bugün Mert'le bir araba kaydırma oyunu oynayacağız. Bakın şuraya bir rampa yaptık.
Evet.
Evet, bu kutunun içinde de Mert'in arabaları var. Bir sürü araba var. Evet. Şimdi ben buradan sırayla Mert'e araba vereceğim. Sonra bakın benim de düdüğüm var boynumda. Düdük çalınca oradan kaydıracaksın. Anlaştık mı? Bakalım hangisi bu kapağın içinde duracak. Şimdi şurayı şöyle yapalım. Aa, olamaz. Yolu düşürdük. Yolu kaldıralım Mert. Hop, tut bakalım ucunu. Ah, şimdi şu kapağı. Ay ay. Neyse şöyle şöyle dursun. Evet, böyle durabilir bence. Değil mi Mert? Hazır mısın Mert? Evet. Çocuklar, önce hangi arabayı versem acaba? Şöyle bir tırımız var. Bunu mu versek acaba? Evet, bunu verdim. Mert, al bakalım arabanı. Hoppa. Evet, düdüğü bekle, tamam mı?
Tamam.
Evet. Şimdi çocuklar düdüğü çalıyorum. 1, 2, 3. Gönder. <laughs> Sen bu oyunu kazanamadın. Bu tarafa geçiyorsun. Şimdi hangi oyuncağı, hangi arabayı vereyim çocuklar? Oo, kırmızı bir ateşli bir Hot Wheels'ın fosfosu. Vosvosu. Şöyle gönderiyorum, yakala bakalım. Vuu, aferin sana. Bekle, düdüğümü çalacağım. Ya düdüğümü çalmadım ama Mert. Yakala. Hoppa. Heh, bekle. 1, 2, 3. Aa, vos vos. Sen de sınıfta kaldın dostum. Sen de buraya geçiyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi hangisini göndersek? Bakalım bakalım bakalım. Oh, bu bir dinozorlu araba. Arkadaşlar bunun sesini de açıyorum. Ben bunun kazanacağına inanıyorum. Siz de inanıyor musunuz?
Evet.
Hadi al bakalım. Hoppa. Dur bir dakika, düdüğümü çalayım, tamam mı? Bekle. 1, 2, 3. Evet, bakın bu araba çok dikkatli geliyor. Oh my god. <laughs> Son anda yolu şaşırdım. Üzgünüm dinozorcum. Sen de sınıfta kaldın. O yüzden bu tarafa geçiyorsun. Sıradaki. Sıradaki. Oo, çok ateşli bir araba. Bu da bir yarış arabası. Şimdi bu yarış arabasını Mert'e veriyorum. Al bakalım Mert. Evet, düdüğünü bekliyorsun, tamam mı? Yoksa yarışmadan diskalifiye olabilirsin. 1, 2, 3. Gönder gelsin. O arkadaş, bunların hiçbirisi neden tepsiye giremiyor? Üzgünüm tatlı araba. Sen de kazanamadın. Hadi bakalım. Şimdi büyük araba vermek istiyorum çocuklar. Evet. Bir de şansımızı büyük arabadan deneyelim. Ay evet. O, bu yolda neden hep düşüyor ya? <clears throat> Hop. Heh, bir de yolumuzu şöyle çevirelim.
Gıdak gıdak gıdak.
<laughs> 1, 2, 3. Oo, çok iyi geldi. Şöyle diklediğim zaman tepsinin içinde kaldı gibi. Buna kazandı diyebilir miyiz Mert?
Evet.
Yani işte biraz direkten döndü gibi yani. Neyse, seni kazandı kabul ediyoruz. Tamam, ilk kazananımız sensin. Tebrik ediyoruz seni.
Anne alayım ben.
Şimdi neye? Yok, orada kalsın. Şimdi bu arabayı gönderiyoruz. Arkadaşlar bunun kaputu açılıyor şuradan. Ben buna bir tane şey yapacağım. Enerji dopingi. Tıs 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 tıs. Enerji dopingi verdim. Kazanmadan gelme. Anlaştık mı? Anlaştık biz bu arabayla. Bu araba bu oyunu kazanacak. Hadi bakalım. Evet, düdüğü bekliyorsun. Düdüğü bekle. 1, 2, 3. Gönder. Aa, inanamıyorum. Sen de sınıfta kaldın. Boşuna mı ben sana doping yaptım? Aa, geçin bakalım. Hiçbiriniz kazanamadınız ya. Şimdi arkadaşlar, aranızda kazanacağına inandığı birisi var mı acaba? Direkt ben onu göndereyim. Aa, bu Mert'in kardeşinin arabası, biliyor musunuz? Belki bu da kazanabilir. Çünkü bu da yavaş ve dikkatli giden bir araba. Hadi şimdi dümdüz koy oraya, tamam mı? Bak yamuk gitmesin, anlaştık mı?
Tamam.
1, 2, 3. Heh, yamuk koyma, düz koy. Oo. Ya hayır ya. <laughs> Sen de kazanamadın, üzgünüm. Ya ne yapacağız? Hiçbir araba kazanamayacak galiba bu oyunu. Sen de buraya geçmek zorundasın. Üzgünüm tatlım. Evet arkadaşlar.
Bunlar kazanamadı değil mi?
Evet anneciğim, hiçbiri kazanamadı ya. Ben artık inancım azalmaya başlıyor yani. Kazanacağınızı düşünemiyor gibiyim arkadaşlar ama hadi güveniyorum size yine de. Al bakalım. Sıra bunda. Uy. Evet. Bir dakika, yolumuz bozulmuş.
Böyle yapılıyor değil mi?
1, 2, 3. Evet. Düz gönder. Oo, harikasın. Evet, kendiliğinden tepsiye temas ederek durdun. Seni tebrik ediyorum. Şimdiye kadar en iyi performans gösteren sendin. Harikasın. Hadi bakalım. Şimdi hangisi göndereyim sizce arkadaşlar? Şu Hot Wheels'lar çok uzun gidiyor ama çok hızlı gidiyor ama bakalım. Hadi bir daha deneyelim. Al bakalım canım benim. Evet. Bir. Bir dakika, düdük çalmayı unuttuk. 2, 3. Gönder. Oo, oo, vay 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 vay. Kazandın. Tebrik ediyorum. Evet, kazanan 3. arabamız oluyor arkadaşlar. Şimdi sarı bir helikopter gönderelim mi? Hadi bakalım.
Evet.
Al bakalım. Hoppa.
Ama bunu parmağını
1, 2, 3.
Pervane. Evet, takla attı helikopter. O da kazanamadı. Sarı arabaya atsam yakalayabilir misin? Bir, iki, hoppa. Süpersin. Evet, bir, iki, üç, gönder. Ta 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 tam. <laughs> Arkadaşlar siz neden orada takla atıyorsunuz ya? Bir tane daha gelsin. Evet, şöyle Mert'in bir bebeklik arabası var. Yakala. Bir, iki, üç. Aa! Evet, oldu. Evet, düdük çalıyorum. Gönder. Ta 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 tam. O tarafa geçemezsin çünkü kazanmadın. Evet, arabalarımız az oluyor. Oo, bir ekskavatör arkadaşlar. Ekskavatörü Mert'e atıyorum. Yakala dostum. Oo, olamaz. İyi bir atış değildi. İyi bir tutuş hiç değildi arkadaşlar. Yok yok ben alırım. Yok yok ben alayım. Ben yardım edeyim sana. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Aa Mert, aklıma geldi. Senin bir de sarı ekskavatörün vardı. O nerede anneciğim? Uzun zamandır görmüyorum ben onu. Oyunumuz bitince onu bir arayalım, tamam mı? Hadi düdük çalıyorum. Bir, iki, üç. Gönder. Ta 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 ta. Kaybettin. Evet, şimdi aklıma bir şey geldi. Bunların hepsini aynı anda gönder. Bakalım hangisi kazanacak. Ne dersin? Zaten başka da araba kalmadı.
Evet.
Hadi bakalım. Hı?
Koyayım mı?
Hadi koy bakalım.
Ya.
Aha.
Bu burada.
Evet ama orada durmaz o kendisi. İki tane iki tane gönder. Öbür eline de bir tane al. Gönder. <laughs> İkisi de kaybetti. Şimdi onları al eline. İki eline birer tane al.
Mavi kaldı değil mi?
Evet, bir de yeşil. Evet. Bir, iki, üç. Oo, aslında kazanacak gibiydiler ama üzgünüm kazanamadınız. Tepsinin içine hiçbiriniz girmedi çünkü. Evet, kaybedenler, kazananlar, sizi alkışlıyoruz. Mert, şu büyükleri de yarıştıralım mı, kaydıralım mı, ne dersin? Hangisinden başlayacaksın? Jandarmadan mı? Tamam, hadi kırmızı arabadan başla. Al onu. Çık yukarıya. Oo, bu tepsiye çok büyük gelir ya bu kapağın üstüne, değil mi? Hadi bir, iki, üç. <laughs> Uçtu. <laughs> Şimdi evet, traktörü gönder. Evet. Aha. Bir, iki, üç. Gönder.
İntihar etti arkadaşlar. Sen de kazanamadın. Sıra jandarmada. Al bakalım jandarmanı. 1, 2, 3. Oh my god. Yani şu arabaların hiçbirisi kazanamadı arkadaşlar. Hiçbirisi. Sadece şu üçü kazandı. O da birazcık işte kıl payı kazandı gibi. Eğlendin mi?
Evet.
<laughs> Bir arkadaşlara bay bay yap.
Aç bacı bunu da deneyelim.
Tamam, deneyeceğiz. Bir arkadaşlara bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz de. Görüşürüz çocuklar.